Merhabalar. Merhabalar. Hoş bulduk. Merhabalar. Bayramınız kutlu olsun. Bugün Zafer Bayramı, tarihimizde özel bir gün. Cumhuriyetimizin aslında ilk kurulma aşaması işte bu zaferden sonra başlıyor, şekilleniyor. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, tüm mücadele arkadaşlarına, tüm kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Önlerinde saygıyla eğiliyorum, minnetle yad ediyorum. Şimdi Kuzucu Takanlı grup yolu 9.8 kilometre.
Ora bitti başkanım.
Bitti değil mi? Nasıl yol kalitemiz iyi mi?
Teşekkür ediyoruz. Güzel.
Harika, elinize sağlık.
Şu an güzel.
Güzel. Şimdi yol yapmak var, adam gibi yol yapmak var. Bir de üstünden geçersin, böyle dökersin biraz mucur zift ama bir de hakikaten kaliteli. Hani deriz ya, bir işi yaparken düzgün yapacaksın, sağlam yapacaksın, evladiyelik yapacaksın, yolcu işi yapmayacaksın, düzgün yapacaksın. Şimdi Mersin Belediyesi de düzgün iş yapıyor, kaliteli iş yapıyor. Günü kurtarmak için iş yapmayız. Ya yapmayız, ya yaparsak kalitelisini yaparız. Var mı yolda şikayetimiz?
Şu anda yok başkanım.
Yok.
İyi.
Su sorunumuz var mı?
Su sorunumuz, içme suyu hiç yok başkanım.
Ne içiyoruz?
Meski'ye teşekkür ediyorum.
Yani içme suyu problemi yok.
Evet, içme suyu.
İçme suyu, ben de su yok deyince ne içiyoruz dedim yani.
24 saat.
Merak ettim, acaba başka bir şey mi içiyorlar?
24 saat hizmetteyiz hemen. <laughs> Ama sulama da var tabii.
Sulama bak.
Boru ihtiyacımız var.
Şimdi adımız büyük ya, bak boru ihtiyacı var. Biz dert babasıyız ya.
Evet.
Sulama borusu ya da başka bir kurumun bir yolu ya da başka bir kurumun görevi, her şey büyükşehirden haklı olarak bekleniyor. Biz elimizden geldiğince kendi görev alanımızdan çıkıp onlara da yardımcı oluyoruz. Mesela burada kooperatifiniz var değil mi?
Evet var, sulama kooperatifi.
1000 metre size boru vermişiz.
Evet.
Doğru mu?
Doğrudur.
1002 metre. 2 metreyi de söylüyorum. Bu boru fiyatları çok arttı. Bildiğiniz gibi değil. Biz 3 yılda 160 kilometre böyle destek yaptık. Bakın destek diyorum, benim görevim değil.
Kişilere de bu desteği yapmayız. Kooperatif olacak, projeli olacak. Her şey planlı, programlı. 1000 metrede takanlı boru almış. Bizim burada bir üreticimiz var. Hayvan üreticimiz.
Evet, Talat Tekin.
Talat mı?
Evet.
Talat nasıl gidiyor işler? Sen geçen sene mi aldın baba?
Bu yıl.
Buyur. Ha, sen çiçeği burnunda üreticisin.
Evet, yeni.
Hayırlı olsun. Kıl keçisi mi? 4 ton yem de gelecek.
Evet. Geldi geldi aldı.
Veteriner hizmetleri de gelecek. İlaç, aşı. Ha, güzel. Sonra gelecek yıldan sonra sen bize o 25 koyunu, keçiyi vereceksin. Biz de onu başka bir üreticiye vereceğiz. Proje böyle olur işte. Yabana atmayın ha. Her yıl 60 aile, resmen 60 aile damızlık işletme oluyor. Bu çok önemli. Damızlık. Hayvancılık yapan bilir. Her yıl 1500 hayvan ve bir yıllık yemi ve 60 aile.
Evet.
Üçüncü yıl bitti.
4 tane çocuk.
Bu yıl alacağımız 1500 hayvanın 500 küsürü çiftliklerden geldi.
Bir geç. Ben zaten
Yani bizim kurduğumuz. Borçlarını geri iade ediyorlar. Yavaş yavaş başladı üretim. Yarın Allah izin verirse senin hayvanlar da böyle sağlıklı doğumlar yapacak. Hayvanlar nasıl, güzel mi? Tabii özel seçiliyor. Damızlık bunlar. O bize iade edecek bunu. Birkaç yıl içerisinde. Sonra Allah işini rast getirsin. O yoluna biz yolumuza. Ama işte oradan aldığımız yeni bir işletme, yeni bir işletme. Biz sadece 5 yıl, 5 yıl bu sistem içerisinde 7500 hayvan dağıtacağız. 300 aile işletmesi olacak.
Vay be vay be.
Bakın fide fidan desteği. Ceviz fidanından alıç fidanına, incir fidanına kadar. Avokado fidanına kadar. Tropikal meyve fidanına kadar dağıtıyoruz. %50 hibeli olan var, %75 olan var. Bedava vermiyoruz. Bedava verirse kıymeti olmuyor. Hayvancılık destekleri işte arıcılara, küçükbaş hayvan desteği, büyükbaş hayvan yetiştiricilerine yem desteği, süt tankı desteği, zeytin boylama, ceviz soyma, hamur yoğurma kadınlara. Var mısın hamur yoğurma makinesi?
Başkanım isteyecektim işte şimdi.
Görüyor musun? Sen geç bile kalmışsın. Hemen hemen talep et. Bakın şöyle. Kaç tane kırsal mahalle varsa her bir mahallenin bizde sorgusuz sualsiz bir hamur yoğurma makine hakkı var. Ama muhtarın şeyinde olacak, ne deriz ona?
Tabii. Emanet altında.
Kontrolünde olacak. Bütün köylü kullanacak. Hemen bir dilekçe yazarsa bir tane hamur yoğurma makinesi ablalarıma gelecek.
Tamam. Evet.
Onun için bizim tarımsal destekleri Takip etmenizi arzu ederiz. Şimdi Mezitli açıkçası bizim büyük şehir olarak en rahat belediye hizmetlerini yaptığımız yerlerin başında geliyor. Neden? Kendi belediye başkanın olunca daha uyumlu işler oluyor. Derli toplu oluyor. Farklı partili belediye başkanlarıyla da iyi çalışıyoruz. Allah var. Sıkıntı yaşadığımız ilçelerimiz var ama genel anlamında onlarla da başkanlarımızla da hangi partili olursa olsun biz uyumlu çalışıyoruz. Devlette devamlılık esastır. Devlette uyum esastır. Devlette kavga olursa vatandaşa hiçbir hayrı olmaz. Mutlaka sertlikler oluyor, görüyoruz. İşte tasvip etmiyoruz. Sayın Genel Başkanımız da bu sertlikte bir siyaseti asla tasvip etmez, etmiyordu. Bizim görüşümüz, dünya görüşümüz belli. Ama bu demek değildir ki Cumhuriyet Halk Partili olmayanlar bizden değildir. Ya hepimizin kimliği Türkiye Cumhuriyeti kimliği. Bizim için Türk milleti kavramı önemli. Herkesin bir arada olması, huzur içerisinde olması, barış içerisinde olması. Bir seçime gidiyoruz. Belediyeler olarak halk için iyi bir örnek oluşturduğumuzu düşünüyoruz. Bu seçimlerde belediyelerimiz size nasıl hizmet ediyorsa emin olun ki iktidara geldiğimizde bakanlıklarımız da belediyelerimiz gibi sizlere hizmet edecek. Yani bizlerden memnunsanız, hizmetlerimizi beğeniyorsanız biz bu yönetim anlayışımızı Türkiye'ye sarı, Türkiye'yi yöneterek vatandaşlarımıza hizmet vermek istiyoruz. Onun için gelecek seçimlerde elbette iktidar olmak için, Türk halkına hizmet etmek için hepimiz bir kordan çalışmalara devam edeceğiz. İnşallah, inşallah sonuç ülkemiz adına, milletimiz adına, geleceğimiz adına hayırlı olur.
Her sene muhtarım biliyor, sezon öncesi özellikle kırsal mahalledeki muhtarlarımızla toplanıyoruz. Belli bir bütçe ayırıyoruz. Nerede ne yapılacağını konuşuyoruz. Şu kadar asfalt, şu kadar sati kaplama, şu kadar parke yol diye beraber karar veriyoruz onlarla. Bütün muhtarlarımızla oturup o programa göre de yaz döneminde de bu işi yapıyoruz. Bunu oturttuk. Yani beraber kendiler karar vermiş oluyor. Yine Büyükşehir Başkanımız köyler arasındaki yollarda gerekli desteği sağlıyor.
Özellikle tarıma dair Büyükşehir Belediye'mizin yaptığı Projeler ve destekler gerçekten takdir aşağıyan. Fide desteği oluyor, sulama borusu desteği oluyor ve çiftçilerimizin bahçe arasındaki yolları, ulaşım yolları mümkün olduğu kadar Büyükşehir Belediye'miz imkanlarıyla yapılıyor. İçme suyunda hiçbir sıkıntı kalmadı. Allah'a şükür 2 yıldır dolaşıyorum. Mersin'in hizmetlerinden herkes memnun.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Buyurun şöyle bölgeye alalım. Aynen. Haydi bakalım.
Gelip
Davultepe Vatan Caddesi bağlantısının 1 kilometresi bitti.
Evet, bitti orası.
Arada bir yine 18 uygulaması var.
Onu da önünü açıyoruz. Ön taraf.
Merhabalar, merhabalar. Merhabalar, merhabalar. İyi misiniz? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk.